Selamlar, ben Erbil. Evet, bugün bu stüdyoda son videom olacak. Stüdyomu taşıyorum, iş değiştiriyorum, ilçe değiştiriyorum. Antalya'ya geçiyorum. Antalya'da bu işlerle ilgili biraz daha işin içine gireceğim. Evet, bu videoyu bunun için çekmiyorum. <laughs> Bu video bir upgrade videosu, hatta seri bir video olacak. Çünkü Ender üçe tek bir upgrade yapmayacağım. Farklı farklı upgrade'ler yapacağım. İlk olarak ne yapacağız arkadaşlar? Ender üçe dual Z yapacağız. Yani Z eksenini çiftli yapacağız. Bunu ilk olarak motorla yapacağız. Sadece motorla, çift motorla. Ondan sonra üstten kayışla yapacağız. Ve en sonunda da hem motor hem üstten kayışla yapacağız. Hadi şimdi ona bakalım. Şimdi ilk olarak motorla deneyeceğim. Yani ikinci bir motor takacağım. İkinci bir motorla deneyeceğim. Ondan sonra sadece yukarıdan kayışla deneyeceğim. Ve son olarak da hem motorla hem kayışla. Şimdi e, neden bu ikisini kullanacağız? Hem motor ve hem kayış tamamen birbirlerini senkronize ediyor. Şimdi bunun için nelere ihtiyacımız var? İlk olarak motorlu yapacağımız için bir tane motor. Tabii ki bu motor Z motoruyla aynı olmalı. Bir tane motor bağlama aparatı, bir tane Z için yine arkada tutacağı T sekizi tutacağı bir plaka. Bunu alüminyumdan ben kendim çizdim. Bunların hepsini bitirdikten sonra sizinle paylaşacağım. İsterseniz satın alırsınız, isterseniz kendiniz yapabilirsiniz. Bunun haricinde iki tane yukarıda yataklama, bir tane şöyle görmüş olduğunuz gibi bu motoru, yani Z motorunu hiçbir şeyini değiştirmeden direkt kendi Z motorundan şuradan V veya Y diyelim, Y aparatıyla iki motora birden güç vereceğiz. İki tane G T iki bildiğiniz gibi kasnak. Tabi bunlar sekiz milim. Neden sekiz milim? Çünkü trapeze girecek. İki tane trapez. Neden iki tane trapez? Ee, Ender üçün stok, yani üzerindeki trapez şu. Görmüş olduğunuz gibi. Lakin e, burada ne yapıyoruz? Kayışlamayı yukarıdan yapacağımız için biraz uzun olması gerekiyor. otuz sekiz santim civarında falan. Yani şu kadarlık bir fark için maalesef iki tane trapez almamız gerekiyor. Bir tane kayış. Bu kapalı kayış. Birkaç tane kayış denedim. En güzeli bu. Yani daha doğrusu hani çok uzun olup da her tarafa kıvırmak istemedim bu kapalı ka- kayışları. Bu kayış altı yüz otuz milim. Yani tamamen altı yüz otuz milim kapalı kayış. Bunun daha küçüğü aslında bu büyük geliyor. Biraz büyük geliyor. Yani altı yüz otuz yerine altı yüz yirmi dört, altı yüz yirmi beş gibi bir şey bulabilsek. Ama tabii bunlar da belli bir standartlarda var. Onun için bulamadım. Yine bu kayışı gerdirmek için bir aparat. Bunun da dediğim gibi alüminyum kestirdim. İsterseniz satın alabilirsiniz. İsterseniz benden alabilirsiniz, ister de dışarıdan alabilirsiniz. Ve kablo. Şimdi ilk olarak arkadaşlar hemen kuruluma geçelim. Bu tekerleklerin vidalarını sökeceğiz arkadaşlar. Evet, tüm tekerlekleri söktüm. Şimdi arkadaşlar bu vidaları değiştireceğiz. Bunun büyük vidalarıyla değiştireceğiz. Lakin şuradakini değiştirmek için ne yapıyoruz? İlk baş şunu söküyoruz. Bunu söktük. Yine şurada ve şurada iki tane vidaları var. Bunu da söktük. Şimdi şu boşa çıktı bakın. Bunu buradan sökmemiz gerekiyor. Bunu e, nasıl sökeceğiz? İlk baş şunu biraz gevşetiyoruz. Hatta şuradan alttan kayışı da çıkartmak istiyorum ben. Evet, kayışı da çıkarttım. Evet. Şuradaki vidayı da çıkarttım. Şimdi büyük olan vidaları kullanıyoruz. Bu tarafa eksantriği takıyoruz. Tekerlek, spacer. Şunu koyduk. Hemen vidalarını, kayışı taktık. Bu vidaları güzelce sıkalım. Evet, bunları sıktık. Şöyle koydum. Tekeri de taktık. Şunu tabi spacer'ları koymamız lazım. Buraya bir spacer, buraya bir spacer ve buraya da bir spacer koyacağız. Şimdi bunları sıkmıyorum. Daha sonra sıkacağım bunları. Şimdilik sadece boşluğunu alıyorum.
Evet, şu an sadece boşluğunu aldım. Sıkmadım. Neden sıkmadım? Tam yataklayacağım. Ondan sonra sıkacağım. Hemen motoru alıyorum. Motoru takıyorum. Evet, motor sapasağlam oldu. Şimdi şöyle aşağıya doğru indirdim. Bunu bir oturtturdum. Bakın biraz şeyde kaldı. Neden? Bunları sıkmadığım için. Hemen şunları sıkalım. Bağlantıları yaptım. Şimdi elektroniği bağlayacağım. Elektroniğini bağlamadan önce arkadaşlar şuradaki, evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Z şu. Lakin e, içine hani sıcak silikon da değil, çok daha farklı bir şey sıkmışlar. Onun için soket çıkmadı. Çok uğraştım. Soketi çıkaramadım. Sanki içine epoksi yapıştırıcı dökmüşler. Titremesin veya titreşimden dolayı çıkmasın diye. Tam kökten çıkarttım. Ve hemen oraya tekrardan yeni bir tane şunlardan taktım. Pek görünmüyor ama neyse şurada göstereyim. Şundan taktım. Bunun dört tane pini var. Pinleri söktüm. Oraya tekrardan iliştirdim. Çünkü pinler orada lehimli zaten. Pinler gelmiyor. Sadece şu görmüş olduğunuz şu plastik. Şu plastiği söktüm. Bakın ucu burada. Ondan sonra kendi plastiğimi taktım. Bundan sonra ne yapacağız? Oraya görmüş olduğumuz çiftleyiciyi takacağız. Arkadaşlar bunda da bir problem çıktı. Ee, bunu ters taktığımda motorlar ters dönüyor. İsterseniz Marlin'den değiştirebilirsiniz. Ama ben şu an yazılım olarak uğraşmak istemediğim için şuradaki pinleri kestim. Bakın şuradaki pinleri kestim ve buraya ters takıyorum. Evet, ters taktım. Şimdi hemen Kabloları çıkartıyorum. Bazı arkadaşlar diyor V-Ray ayarlarıyla oynuyor musun? Hayır. Şu an itibariyle ilk olarak V-Ray'lerle hiç uğraşmayacağım, oynamayacağım. Daha sonradan istediğim şekli alamazsam, istediğim performansı alamazsam o zaman ayarlayacağım. Evet, bunları da taktım. Tekrar bunu kapatabilirsiniz. Ben şimdi denemelik yapacağım için kapatmayacağım. Şöyle kenara alın. Hemen motorları takalım. Evet, motorlar gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde çalıştı. Buradan auto home yapalım bir. Şimdi disable stepper diyelim. Şöyle bir şuraya çekeyim şunu. Hemen arkadaşlar şu iki arayı ölçeceğim. Evet. Şu an tam. Şimdi buna göre tablo ayarını yapacağım. Bir baskı alacağım. Evet. Burayı taktık. Yukarıyı da e, yazıcıyı kafayı yukarıya kaldırıyoruz. Ondan sonra bunları sıkıyoruz. Ben biraz gevşek bırakmıştım. Yukarıya çıkarttım. Ondan sonra yan taraflarını yaptım. Evet. Ondan sonra baskıyı çıkarttım arkadaşlar. Baskı elimde. Şöyle bakın, baskı güzel. Gerçekten güzel bir sonuç verdi ama şöyle gözlüğümü takayım. Bazı yerlerde hı, şurada bakın iz yaptı. Görüyorsunuz. Şurada iz yaptı. Yani aynı çizgi üzerinde iz yaptı. Bakın bir iki tane çizgide iz yaptı. Ee, bunun nedeni de aslında kasmıyor. Yani kontrol ettim. Şey, motor kasmıyor. Ee, tam da şeyini bulamadım. Yani cevabını bulamadım. Neden böyle yaptığına dair. Ee, şimdi kayışını takacağım. Kayışla beraber devam edeceğiz. Kayış için neler yapacağız arkadaşlar? Zaten her sistemi yaptık. Hemen şunları takıyoruz. Evet, bunu güzelce sıktım. Diğerini takıyorum. Hemen hemen aynı hizaya getireceğim. Evet, bunu da sıktım. Şu an bunları sıktım.
Bunlardan sonra arkadaşlar kayışı getiriyorum. Evet. Kayışın da boşluğunu aldıktan sonra şimdi bakın birini döndürdüğüm zaman diğeri de dönüyor. Şimdi motorun birisini kapatıyorum. Tek motorla, yani sadece kayışla deneyeceğim. Motorun tekini çıkarttım. Evet. Otom yaptı. Burası biraz yukarıda. Bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Şuradan tekrardan sökeceğim biraz. Bunu biraz aşağıya. Yoksa şu an oynamaz. Şu şekilde. Hemen göstereyim. Şuradan biraz. Şimdi bakıyorum. Burası tatlı. Burası biraz aşağı inmesi gerekiyor. Elimle şöyle aşağı indirdim. Evet. Evet. Şu an iki tarafta aynı. Ne yapıyorum? Hiç oynatmadan bir tanesini sıktım. Diğerini de, diğerini de sıktım. Şimdi yine back yapalım. Auto home yapayım. Şu an tek motor çalışıyor. Çift motor çalışmıyor. Tek motor çalışıyor. Hemen tekrardan move'a geliyorum. kırka getiriyorum. Şimdi niye kırka getiriyorum? Şurası tam kırk. Yani kırka geldiği zaman tam şurası denk geliyor. Bakalım. Evet. Tam istediğim gibi. Şimdi bu şekilde de bir tane baskı alalım. Ve ondan sonra da ikinci motoru takarak baskı alalım. Bu motor çalışmıyor. Yataklama görevi görüyor. Sadece bu motor çalışıyor. Bu motor ne yapıyor? Kayışı döndürüyor. Şuradaki kayışla beraber, yani dişliyle beraber bu eksantrik olarak çalışıyor. Şimdi bir de böyle bakalım. Evet, bunu da bitirdi. Bu biraz daha iyi. Kayışlı olan biraz daha iyi. Bakın şöyle göstereyim. Bir iki dalgalanma var ama aslında sadece kamerada gözüküyor. Yani yüzey gerçekten temiz, pürüzsüz oldu. Şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğunuz gibi şurada falan izler çıktı. Sadece motorlu. Bu ise sadece kayışlı olan. Evet. Şimdi arkadaşlar Hemen yazıcıyı kapatıyorum. Diğer motoru takıyorum. Zaten ee, senkronu halletmiştim. Yani aynı boydaydı. Şimdi tekrardan açıyorum. Evet. Şimdi bir de böyle bir baskı alalım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Şimdi bunun yüzeyini göstereyim. Sıkıldım, tam bitiremedim. Şurada hafif bir dalga var. O da nerede o dalga? Şurada ufak bir dalgalanma var. Bakın şurayla şurası. Neden? Burayı yüzde yüz elli ile basmaya başladım. Daha da hızlı basmaya başladım. Biraz sıkıldım. yüzde yüz elli ile basmaya başladım. Evet. Şimdi hemen bunları getiriyoruz. İlk modelimiz sadece motor. İkinci modelimiz sadece kayış. Ve üçüncü modelimiz hem kayış hem de motor. Ha, bunlar kötü mü? Hayır. Aslında ee, bunu incecik bir zımparayla düzeltsen düzelir. Sadece ufak bir böyle gölgelenme olmuş. Ama e, baskıda hiçbir problem yok şunlarda. Şurada bir iki, iki tane bunda problem var. Ama bu hiçbir problem yok. Tabii bu müthiş bir çıktı oldu. Evet arkadaşlar, daha önceden e, aynı şekilde Ender iki şey Ender üç Pro için denemiştim. E, lakin Ender üç Pro'da bu kadar başarılı bir sonuç elde edememiştim. Bunun nedeni neydi? Çünkü plastikten yapmıştım ben arkadaşlar. Nedir plastikten? Burayı yukarısını falan plastikten, yani kendim e, P L A veya A B S'den basıp yapmıştım. Lakin bunlar tamamen alüminyumdan, yani e, hiçbir şekilde eksenden kaçma, oynama veya herhangi bir problemi söz konusu olmuyor. Sonuçta plastik belli bir, yani yamuk gelse belli bir süreden sonra aşınma oluyor. Çok çabuk aşınma oluyor. Ama bunda alüminyum ve yukarıdaki de alüminyum. Ee, bunları kendim çizdim, kendim kestirdim. Ondan sonra motor olarak düzgün bir motor kullandım. Yani Ender üç ile hemen hemen aynı motoru kullandım.
Trapezlerin ikisini de değiştirdim. Daha önceden sadece tekini değiştirmiştim. Şimdi ikisini birden değiştirdim. Yani e, belki trapezlerde ki şeylerin de ikisini birden aynı anda değiştirdim arkadaşlar. Her şeyiyle aynı trapez somunları. Önceden e, birisi stok, yani üzerinde bulunan trapez somunuydu. Diğerini normal aldığım yuvarlak somundu. Ama şu an kullandığım ikisi de aynı. Bence çok da güzel oldu. Evet, daha devam edeceğiz arkadaşlar. Bu video şu an ilk videomuz neydi? Dual Z, yani çift Z'ydi. Bundan sonraki videomuz biliyorsunuz H iki Extruder'ını bağlayacağız. Çok çok teşekkür ederim. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.